Bandırma on yedi Eylül Stadyumu'ndan herkese mutlu günler sayın seyirciler. Statta bugün programıyla karşınızdayız. Spor Toto birinci Lig'in otuz yedinci haftasında Bursaspor deplasmanda Bandırmaspor'la karşı karşıya gelecek. Yeşil Beyazlar için hayati derecede önem arz eden bir karşılaşma. Bursaspor son iki maçını kazandığı takdirde Spor Toto birinci Lig'de kalmayı garantileyecek. Yeşil Beyazlar bugün Bandırma'da kazanmak istiyor. Bandırma'da oldukça sıcak bir havanın olduğunu sizlere söyleyelim. Güneşin yaktığını ve öğlen dört saatlerinde de hissedilen sıcaklıkların otuza yaklaşacağını sizlere aktarabiliriz. Nasıl bir maç olacak gerçekten merak içerisinde bekliyoruz. Birazdan değerli Barış Yalım ve Evren Şimşir'in yorumlarıyla da sizlerin karşısında olacağız. Bursaspor bu maçı kazanmak istiyor. Gerçekten nasıl bir maç olacak? Ümraniyespor maçı çok önemliydi. Yeşil Beyazlar Uğurkan Yıldız'ın atmış olduğu golle son dakikada hayata tutundu adeta. Bugün de çok önemli bir maç var. Ben hemen değerli Barış Yalım'ı programa davet edeceğim. Barış abi.
Oktay kolay gelsin. Şöyle ben de kendime bir bakıyorum. Ger- gerçekten yine yakışıklı bir şekilde sahalardayım. Oktay, <laughs> Bandırma'dayız.
Hep yakışıklısın abi sen.
Ben Bandırmaspor Kulübü'nün neden bu şekilde bir tavır aldığını anlamadım. Anladım ama anlamadım. Şimdi Oktay, şöyle bir durum söz konusu. E, Bursaspor taraftarı evet yasak. Ama bu sezon birçok kulübe e, T F F kartı olsun, misafir olarak olsun girildi. Bir sorun da yaşanmadı. Bandırma bizim yani her sezon başı hazırlık maçı yaptığımız Özlüce İbrahim Yazıcı tesislerine benden daha çok giren bir kulüp. Özlüce İbrahim Yazıcı tesislerine yemin ediyorum Bandırmaspor Kulübü daha çok girdi. Son on senede falan.
Evet.
Neden böyle bir tavır var ben anlamadım. Sanki sanki Afgan Suriye mültecileri gibi biz e, Bursa'dan gelmeye çalışıyoruz Bandırma e, sahasına.
Bandırma'ya daha girişimizde daha sıkıntılar başladı.
Ben anlamadım. Bursaspor taraftarı Allah Allah. Maçı tamam hem Bandırma tutuyor hem Bursaspor tutuyordur. Bursaspor, bu şu anda Bursa kimliği olan Bandırmaspor taraftarı da olabilir. Adam Bursa'da doğmuştu, Bandırmaspor tutuyordur. O da giremiyor.
Evet. Evet.
Bu stat çevresine yaklaşamıyor. Ok atıyorlar.
Yani bin bir türlü altı yedi ara, altı yedi farklı arama noktası var abi şehrin her noktasında.
<laughs> Ok atıyorlar. Olmaması gerekiyor. Çok da bizi ilgilendiren bir konumu değil ama Bursaspor taraftarının önümüzdeki sezonun itibaren bu kural, saçma sapan bir kuralın deplasman kuralının kalktıktan sonraki tabii ki herkes biliyor Bursaspor taraftarının gücünü deplasmanlarda olsun, iç sahada olsun.
Deplasman yasağı.
E, tabii ki çekinmeler normal. Şimdi Oktay, biz işin aslına gelelim. Bursaspor bugünkü karşılaşmadan yüzde yüz galip ayrılması halinde ben ligde kalacağına inanıyorum. Menemen bugün matematiksel olarak da Altınordu Balıkesir'i yenemiyorsa zaten Altınordu düşer.
Altınordu'nun kazanması halinde. Düşsün.
Zaten yine bir Bursaspor çıkar. O yüzden e, Altınordu'da o zaman ben sana söyleyeyim mi? Eğer Menemen yenerse Altınordu kalırsa benim için işime gelir. Yani Bursaspor Kulübü'nün işine gelir.
Evet.
Altınordu kazan Balıkesir'i yenmesi halinde ve yenmesi halinde küme düşüyor abi. Hiç böyle sağdan soldan girmeye gerek yok. E, Menemen'in altı yedi sıfır yemesi lazım. Rakibinin beş sıfır yenmesi lazım falan filan. Gerek Menemen düşüyor. Menemen'i biz haftaya kırk bin Bursaspor taraftarıyla paramparça ederiz. Ama Bandırmaspor maçı çok önemli. Fikstüre baktığımızda Altınordu, Altınordu Balıkesir. Balıkesir bir mucizeyi gerçekleştirir mi? Çok zor. Gerçekleştirir mi futbol bu diyoruz. Bekliyoruz. Ee, Erzurum Keçiören Gücü var. Erzurum'un yenmesini istiyoruz. Eyüp Kocaeli var. Eyüp'ün yenmesini istiyoruz. Manisa F K Tuzla maçı var. Tuzla'nın yenmesini istiyoruz ki Tuzla yenerse Manisa F K'nın düşme olasılığı yüzde elli elli, ben sana söyleyeyim.
Bitirecek lige. Evet. kırk altıya düşebilir.
Men Menemen Gençler Birliği maçı var. Menemen'in yenmesini istiyoruz. Gençler Birliği'ni çeksin.
Evet.
Çünkü biz Menemen'le oynuyoruz zaten. Ki Menemen yense de küme düşüyor. Bakın tekrar söylüyorum. Menemen yense de küme düşüyor. Altını çiziyorum. Ankara Gücü Bolu. Haydi Ankara Gücü diyoruz. Ee, Samsun İstanbulspor maçı tek ilgilendirmeyen Bursaspor maç. Ve Ümraniye Denizli. Ümraniye'de başarılar diliyoruz.
Başarılar.
En azından bize oynadığım futbolun yarısını oynarsa o, o karşılaşmadan en azından bir puan çıkartır.
Kazanacaktır zaten.
En azından rakibinden iki puanı söker. Bugün karşılaşma senin söylediğin gibi sıcak bir havada oynanacak ama hafiften esiyor, böyle yirmi altı otuz derece arasında gidip geliyor hava sıcaklığı ama bir sıcaklık var. Ama havanın da esmesi biraz güzel. Bu sıcaklığın sahaya yansıması, tribünlere yansıması ve Bursaspor camiasına yansımasını bekliyoruz. Geçtiğimiz hafta Ümraniyespor maçında senin de e, programın başında söylediğin gibi doksan artı dördüncü dakikada Uğurkan Yıldız'ın attığı gol hayatı döndürdü.
Hayata döndürdü.
Nefes alıyoruz. O e, bir haftadır gerçekten nefesimizi kesen bir son dakika, bir beş on dakikalık bir bölüm vardı Oktay. beş puan gerideydi Bursaspor. Yani bugün Allah korusun şu anda burada kazansan dahi küme düşmüş ve burada e, belki de biz buralarda yerlerde sürünüyorduk Oktay.
Hiçbir anlamı olmayabilirdi.
Ama şu anda hem Kocaeli maçındaki o iki ikilik skor hem de daha sonra Bursaspor'un gol atması bize şu anda ligde kalmamızı en büyük etkenlerden bir tanesi olacak. O durum. O son beş dakika.
Ya.
Bandırma maçında bak Oktay, Mustafa Er nasıl bir kadro çıkartacak az sonra göreceğiz. Ama
Merak ediyoruz abi. Sen bir sürpriz bekliyor musun?
sürpriz beklemiyorum. Sürpriz beklenecek bir haftalarda şeylerde değiliz. Ee, aynı kadro sahaya çıkar.
Mesela Bifouma ilk on birde oynar mı abi?
Belki oynamayabilir. Belki. Neden? Çünkü ofansif anlamda Oktay ilk dakikadan itibaren bir yüklenme söz konusu olmaz. Diğer maçların skorları da işte maçların on altıda oynanmasının sebebi bu. Diğer maçların skorları da Bolu mağluptur. Balıkesir bir gol atmıştır. Lan der ben buradan bir puan da bana altın değerinde.
Ha? Getir.
Eğer ki Bursaspor buradan bir puan yetip de Menemen'i yemen halinde ligde kalacak bir skor elde edersen Bursaspor Allah ne verse saldırmaz. Hani kaleci de korner atışında kaleci ileri çıkmaz. An, anlatabiliyor muyum? O yüzden e, biraz ilk kırk beş dakika özellikle e, birazcık böyle oyunu tutmaya çalışacaktır Mustafa. Evet. O yüzden Bifouma'nın ilk on birde eğer görmezsek şaşırmam. Görürsek de şaşırmam. Ben zaten Bifouma'nın doksan dakika e, maçta çıkartabileceğine inanıyorum. Eğer Bifouma dakika altmışta yetmişte kondisyon olarak düşüyorsa dahi yürüyen bir Bifouma zaten anca e, Spor Toto birinci lig seviyesine iner. Yürüyen bir. Zaten Süper Lig seviye koşuyorsa zaten koşuyorsa Bifouma'dır.
Koşuyorsa Süper Lig seviyesinde. <laughs> Evet.
Eğer e, direnci adam çıkmak istemiyor ya, yürüsün. Topu aldığı zaman iki çalım atar. Yukarı topu terse vurur.
Yani bir tane biz topa vuruyoruz, top başka yere gidiyor. Acemler Kavşağı'na gidiyor. Ankara'da Pedro vuruyor, başka yerlere gidiyor. Mama düşüyor topa. Yani bu türde bir futbol anlayışıyla olmaz. O yüzden Bifouma tarzı futbolcu. İşte Massimo Bruno. Massimo Bruno şu anda mesela kondisyon anlamında ben halı sahada belki oynatırım. Belki. Ama yetenek anlamında zaten bu ligin oyuncusu değil.
Topçusu değil.
Belli, topu aldığı zaman zaten adam koşuyor mesela rakip. Bir hareket yapıyor. Rakibin beli kırılıyor.
Evet.
Diyor ki benim belimde bir sıkıntılık var, değiştirin. Adam böyle topçu. Bifouma da böyle. Ama tabii ki bu futbolcuların kronik sakatlıkları, yaşları, kendilerinin özel hayatlarına bakmaması zaten Spor Toto birinci Lig'de oynamalarına sebebiyet veriyor. Sen Bifouma'yı normalde getirebilir misin?
Evet.
Getiremezsin. Bifouma zaten sen Bifouma'yı getiriyorsun, diyorsun ki ya bu futbolcunun özel hayatında sıkıntı var. Özel hayatında sıkıntı olmasa Bifouma'nın ne işi var burada?
Evet.
Şimdi beni burada sinirlendiriyorlar.
Evet, evet.
Neden? Çünkü Bursaspor Kulübü'nün şu anda başkan ve yönetim tarzı kısmı çok iyi niyetli ve çok kaliteli insanlar oluşmuş ama futbolla alakalı birazcık uzaklıkları var mı? Var.
Evet, çünkü bilmiyorlar. Futbolu bilmedikleri için birazcık sıkıntı yaşıyorlar.
Yani birazcık uzaklar, uzaklar. Bilmiyorlar demeyeyim de uzaklar.
Evet.
E tabii ki onlar da alışacak edecek. Sanki daha öncekiler biliyordu da ne oldu da diyebilirler. Ama şu andaki yönetimden ben memnunum Oktay. Kalite, konuşma, tarz, o, bu, o takım elbise, yürüyüş, konuşma da her şey kalitelikte ödün vermeyen bir görün-, bir görüntü var.
Farkındayız. Bu, evet. Evet.
Futbolu biliyor, bilmiyor.
Evet.
Bifouma'nın ben hala kafamda Gençler Birliği maçında Bifouma neden oynamadı hala şüpheler var ama bunu ligin sonunda konuşacağımız şeyler.
Konuşacağız.
on birler belli olduğunda da zaten anlayacak. Uğurkan Yıldız'ın
Abi kalede, kalede bir değişiklik bekliyor musun? Erhan sakatlıktan döndü. Yoksa Canberk kalede emanet devam eder mi? Kaleyi alır devam eder mi? Ne düşünüyorsun Erhan konusunda?
Oktay, ee, Er-, Erhan, Erhan, yani Erhan, şimdi sen Erhan alırsın, bu çok büyük bir risk Oktay.
Bildiğin gibi Erhan'ın sakatlıktan döndü.
Şimdi Canberk kötü mü son haftalarda? Kötü mü?
Değil, çok değil.
Değil.
Gayet iyi.
E neden kesilsin ki yani? Hem Canberk hem şu anda sen, e, Erhan'ı kaleye koyman halinde bir anda maçtan önce Erhan, Erhan, alaka, Erhan, Erhan, alaka bir sürü Erhan muhabbeti döner. Şu anda bizim öyle bir Erhan muhabbeti çekecek durumumuz yok.
Evet.
O yüzden böyle riskleri almaya da gerek yok. Canberk de, ya ben kadronun çok böyle oyuncu
Değişiklik olacağını düşünmüyorsun. Ben ben hücum hattının abi e, söylemek gerekirse Bifouma, Pedro, Namık ve Enver Cenk Şahin dörtlüsünden oluşacağını düşünüyorum. Massimo'nun yedeklerde olacağını düşünüyorum.
olabilir. Doğru söylüyorsun. Hamle oyuncusu olarak sokulabilir.
Massimo'yu e, o şekilde
Mesela Enver Cenk Şahin'in e, son haftaki performansı, benim on dört on beş yaşındaki yeğenim var. Amca diyor ben delirdim diyor. Ama adam bir gol bir asist oynuyor değil mi?
gol yaptı ve haftanın takımını seçildi. Haftanın futbolcusu oldu.
Ben tekrar buradan onu seçenlerdi zaten. E, işte e, Hıncal Uluç söylüyor. Rakam gazetecileri. Rakama bakıyor adam. Bir gol bir asist. Beş yıldız. Yani her şey rakam değil. İşte adam e, on iki kilometre koşmuş. Aa çok iyi. Boş koşu yapıyor. Tuncay Şanlı. Sağdan sola. Eh on birler belli oldu.
Bu arada ilk on birler geldi. Hemen değerli izleyenlerimize ilk on birleri şöyle bir göz ucuyla kontrol ediyorum ve sizlere saymaya başlıyorum.
Sen bak Oktay sen.
Canberk
Bifouma, Bifouma on birde yok. Onu söyleyeyim.
Evet. Canberk Yurdakul, Uğurkan Yıldız, Luka Çapan, Nikolas Salazar, Mehmet Erdem Uğurlu, Hasan Ayaroğlu, Burak Altıparmak, Massimo Bruno, Namık, Enver Cenk Şahin, Joao Pedro, yedeklerde Erhan, Mert, Kubilay, İsmail, Ramazan, Tuğbey, Vefa, Yusuf, Bifumo ve Elton Okalatsa abi. Ee, Hasan Ayaroğlu on bire geri dönmüş, bunu görüyoruz. Namık on bire geri dönmüş, bunu görüyoruz. Ee, neler söyleyeceksin abi? Deplasman kadrosu olarak baktığımızda e, Manisa kadrosuna benziyor şu anki ilk on bir.
Şimdi, şimdi on birde hemen sana söyleyeyim. Bifouma konusunda az önce yüzde yüz on birde oynar diyordum ya diğer maçta da.
Evet.
Bu maçta oynamasını beklemiyorum dedim bak on birde. Beklemiyorum dedim. Çünkü sebebi şu.
Maçı tutmak istiyoruz sanırım.
İlk kırk beş dakika Oktay. Ya bu çok, ya bu futbolu birazcık anlayanların anlayabileceği bir olay. Şimdi bak insanlar şey diyecek, Bifouma neden kadroda yok diyebilir.
Evet.
Ben Bifouma'yı en çok destekleyen insanım ama ilk kırk beş dakika, ilk kırk beş dakika sonucunda Bursaspor ilk devreye sıfır sıfırlık girdiği anda Mustafa bakacak şey.
Maç skorlarına.
Fikstüre, yani maç skoruna. Ha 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 ha. Yani ne? Zaten Bifouma öyle ya da böyle girer ikinci yarı. O zaman şimdi giriyor. Bifouma, Elton hazır ol. Giriyorsunuz.
Elton Okalatsa de fark yaratmaya başladı abi.
Giriyorsunuz tabii ki.
Evet.
Bu futbolcular girecek ve oyunun, e, direkt ortasından girecek ve kemiğini kıracak. Ama işte skorlar çok önemli Oktay ve oyunu tutmak çok önemli. İlk dakikadan itibaren Mustafa Er'in kafasında oyunu tutmak var. Eleştirilir mi, eleştirilmez mi? Sonuçta Bandırma, deplasman üçüncü takım. Yani şu anda puan cetvelinde üçüncü değil mi bu takım?
Evet.
Yani biz şu anda tabii ki, e, iki bin on yılında şampiyonluk ve Bursaspor'un büyüklüğünden burada söz ederek beş bin beş yüz saat falan yayın yaparız. Tabii ki diyorsun ki ya Bandırma diyorsun ya. Ama senin şu anda kümede kalma savaşı verdiğin ligde üçüncü takım bu.
Yenilecek.
Hani karambole hadi yenelim üç sıfır beş sıfır kazanalım tarzına çıkamazsın.
Çok zor maç aslında.
Sen gol yediğin andaki zaten Bursaspor taraftar, e, Bursaspor camiasının, Bursaspor takımının nasıl motivasyon düştüğünü çok net görüyoruz gol yediğin anda. O yüzden golü yenmemesi gerekiyor ve oyun tutması gerekiyor. Tabii ki şimdi ilk yarıdan bir iki sıfır yaparsın ballı kaymak.
Evet.
O ayrı ama Bifouma, Elton Acolatse gibi isimlerin ikinci yarıda devreye girmesi demek yani hamle oyuncunun, hamle oyuncusunun kâr.
Aslında bir kar aslında. Şu anda inanılmaz büyük bir kardır. Bütün bütün sahalar, bütün silahlarımız sahada değil abi.
Ama
En azından en mantıklı, en güzel tarafının bu olduğunu çok rahat söyleyebiliriz.
evet. Ben Hasan Ayaroğlu'nu da çok seviyorum mesela.
Evet, Hasan Ayaroğlu da son zaman ufak bir düşüklük yaşadı.
Son zamanlarda şey.
Kızağa çekildi. Manisa maçında çok kötüydü. Ee, son oynanan Ümraniye maçında sonradan oyuna girdi ama Hasan formda bir Hasan, Bursaspor'a her zaman katkı sağlayacaktır. Bugün e, karakter
Oktay ben, e, ha, gördüm.
evet, evet Uğurkan Yıldız.
Uğurkan Yıldız'ı göremiyorum diyecektim de o benim göre körlüğümmüş.
<laughs> Uğurkan Yıldız da bugün inşallah abi
Uğurkan Yıldız son haftalarda çok iyi oynuyordu. O, e, iyi oyununu attığı golle süsledi. Profesyonel liglerde attığı ilk gol ve ilk gol tarihe geçen bir gol, e, ol-, olacak.
olacak inşallah ligin sonunda.
O, oldu zaten yani öyle bir oldu ama tabii ki daha da anlam kazanması için, e, takımın ligde kalması gerekiyor. E, Bu arada Bursa analizden son dakika bilgisi var Oktay. E, benzin ve L P G hafta başında zam oluyormuş. Bu da gerçekten üzücü bir olay. Hep üzücü haberler veriyoruz. Gerçekten ülkenin hali bu durumda. O yüzden ülkenin hali bu durumdayken Bursaspor'un galibiyeti bu benzine ve L P G olan zammı da bizi unutturacaktır. O yüzden e, Büyükşehir Belediyesi'nin e, kulübe neden el attığını da birazcık <laughs> altını e, burada çizmiş olalım. İnşallah bugün e, Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş da e, karşılaşmaya e, gelecektir.
Gelmesi bekliyorum.
Ali Nur Aktaş da bir gün İtalya'da, bir gün belediye şeyinde, bir gün burada. İlginç. E, yani Bursaspor Lig'de kalsın da Oktay. Seneye bakılacak durumlara.
Hiçbir şeyin önemi yok. Kesinlikle abi.
Biz Bursaspor'da bugün olarak her noktasında e, Bursaspor'la alakalı tüm gelişmeleri izleyenlerimize aktarıyoruz. Biz de bu arada inanılmaz bir noktaya kurduk e, tesisatı. Nasıl kurduk? Çünkü böylesine dandik, dandik dediğimiz statlarda oynadık.
Tarladayız abi şu an. Değerli izleyenler, şu an tarladayız.
Bu bizim şey, tarladayız. Tarlanın e, durumu ortada. Neden e, bu şekilde statlarda oynuyoruz? Çünkü Bursaspor bir lig altı düştü. Ve bir lig daha altı düşmemek için mücadele örneği gösteriyor. İnşallah Bursaspor bu noktada e, galip ayrılır. Çok önemli bir karşılaşma. Bursaspor'u ilgilendiren fiksüre baktığımızda, bu hafta otuz yedinci haftaya baktığımızda bir maç haricinde yedi maçta yedi maçta ilgilendiriyor.
Her maç
Bizim bir gözümüz, tek gözümüz e, Bandırmaspor Bursaspor maçında olacak. Tek gözümüzde Maçkolik Live Score ve SofaScore tarzındaki sitelerde olacak Oktay.
diğer maçlarda. Allah aa, bahtımızı, şansımızı açık etsin abi. Söyleyecek bir şey yok. Senin de değerli yorumların için teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ediyorum. Maç sonrasında inşallah galibiyeti konuşuruz.
Ee,
Diğer maçlardan da alınacak skorlarla birlikte Menemen maçında e, artık ligde kalmamızı kutlarız diyemem.
ligde kalmayı
Böyle bir saçmalık olamaz.
kutla.
Bizim vizyonumuza ters bir olay. E, inşallah bu, bu sezonu kara bir sezon olarak kafamıza kazır ve bir daha da e, bu sezonu hatırlamadan önümüzdeki yıllara bir Süper Lig hedefiyle bir Bursaspor izleriz. Her maçı kazanan, her maçta e, maçı domine eden, taraftarı yirmi bin otuz binin altına inmeyen bir Bursaspor taraftarı ve takımıyla inşallah Süper Lig'e yolculuğumuz seneye başlar Oktay. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Barış abi.
Sağ ol.
Hemen Genel Müdürümüz Sayın Evren Şimşirli'yi alacağım. Ee, Evren abi şöyle biraz bir adım seni geriye alayım.
Merhaba Oktay'cığım.
Hani hatta şu an uygun galiba.
Tamam. Merhaba Oktay'cığım.
Birazcık böyle alayım. Abi nasıl bir hava var Bandırma'da, neler söyleyeceksin?
Hava gayet iyi Oktay'cığım. Biraz Bandırma'nın merkezinde de gezdik zaten. Ee, yani sıcak ama bir esinti de var. O güzel yapıyor. Bugünkü maç için geldik. İnşallah beklentimizi karşılar. Zaten biraz önce Barış'ta söylenecek her şey söylendi. Ben sadece bir şeye takıldım yine. Hani biraz e, izleyenlerimiz de eleştiri yapabiliyor yorumlarıyla ama ben yine Namık var. Namık'ı gördüm ilk on birde. Ona biraz takılıyorum. Ya Mustafa Er'in de bildiği bir şey vardır. Ee, çok fazla da yorum yapmak istemiyorum. Önemli olan galibiyet. Ee, inşallah herkes e, elinden gelenin en iyisini yapar. En üzüldüğüm noktada şu anda bir sürü taraftarımız var burada. Sürekli görüyoruz.
Giremiyorlar stadyuma.
Giremiyorlar. Ee, farklı farklı şeyler deniyorlar ama yazık. İnşallah önümüzdeki sezon böyle olmayacak. Deplasman kralı zaten biziz. Bizim taraftarımız. İnşallah önümüzdeki sezon İstemediğimiz ligde kalıp e, deplasman e, şeyini devam ettiririz. Sonrasında da Süper Lig'e çıkarız. Bugün güzel bir galibiyet olur. Barış'ın da dediği gibi diğer maçları da takip edeceğiz. İnşallah onlardan da mutlu sonuçlar gelir.
Mutlu sonuçlar gelir.
Rahat bir maç izleriz ilk kırk beş dakika sonrasında da.
Evet, Ankara Gücü Bolu'ya üç sıfır yeniyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Dönelim oradan.
Aynen öyle. Ankara Gücü'nden, Ankara Gücü'nden özellikle çok umutluyum.
Eyüp Kocaeli'yi yeniyor. Evet.
Altınordu maçı var dediğim gibi senin de. Bakalım göreceğiz inşallah. Önemli olan bizim galip gelmemiz. Bugün galip geldik mi gerisi önemli değil zaten Oktay'cığım.
Teşekkür ederim Evren abi. Maç sonu görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. İnşallah sağ olun.
Değerli Bursaspor'da bugün takipçileri, Bandırma'dan gerçekleştirdiğimiz yayını e, sürdürüyoruz. Son kez sizlere ilk on biri aktarmak istiyorum. Bursaspor'un ilk on biri kalede Canberk, e, defans hattında Urkan, Luka Çapan, Nikolas Lazar, Mehmet Erdem Uğurlu, orta sahada Hasan, Burak, Massimo, Namık, e, Enver Cenk Şahin, forvette de Joao Pedro oynayacak. Yedeklerde Erhan Mert, Kubilay, İsmail, Ramazan, Tuğbey, Vefa, Yusuf, Bifouma ve Elton Okolatse oynayacağını sizlere aktaralım. Bandırma on yedi Eylül Stadyumu'ndan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Ben Oktay Kara, sürçülisan ettiysek affola. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın.